Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvid emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Bismillah. Muhterem kardeşlerim, bugün sizlerle Sadreddin Konevi Hazretlerinin 40 Hadis Şerhi isimli eserinden 22. hadisin son bölümünü, yani 7. bölümü inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hadis-i şerifi şöyle tekrar hatırlayacak olursak, An İbn Mes'udun ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle: Men ra'ani fil menami fekad ra'ani fe inne şeytane la yetemesselu bi ve fi rivayetin fe innehu la yenbeği lişşeytani en yetemessele fi sureti ve fi rivayetin fe inne şeytane la yetekevvenuni ve fi uhra men ra'ani fekad ra'al hak fe inne şeytane la yetera'a bi. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Mesud'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beni uykuda gören kimse beni gerçekten görmüştür. Çünkü şeytan benim şeklime giremez. Diğer bir rivayette bu cümle şöyledir. Çünkü şeytana benim suretime girmesi yakışmaz. Diğer bir rivayette ise bu cümle şöyledir. Çünkü şeytan benimle oluşamaz. Bir diğer hadiste şöyledir. Beni rüyada gören kimse hakkı görmüştür. Çünkü şeytan benimle görünemez. Evet, bil ki insanlar mertebelerinde üç kısımla sınırlanan muhtelif kısımlara ayrılırlar. Aşağıda olan bir kısım var. Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Bu sebeple geçmişte veya şimdi nefislerine nakşolan şeylerden kalplerine hiçbir şey bitişmez. Sadece arizi bir hal sebebiyle nadiren bunun aksi görülebilir. Hatta nefsine ulvi alemin ve üstündekilerin gaybından hiçbir şey nakşolmaz. Bunun sebebi duru olmama, itidal noktasından muhazarat makamının karşısında doğru bulunmadan ve hakkın makamı veya ruhların mertebeleri ile karşı karşıya olmadan tam sapmış olma hususlarıdır.
Bir kısım da var ki kalpleri için bazen duruluk, meşguliyetlerden kurtulma ve hayallerinin mutlak misal alemine ittisali durumu gerçekleşir. Bu sebeple nefislerinin bu vakitte idrak ettiği her şey kalbe ışınlı bir yansımayla yansır. Kalplerden de dimağa akseder ve orada tabl olunur. Bu kimse eğer gördüğü rüyalarda içinden geçen sözlerin etkisini bulursa bunda alete, mizaca ve anlattığımız şeylere göre musavvir gücün dahli vardır. Eğer rüya hadisun nefsten hali olursa, dimağın heyeti sahih, mizaç da istikamette ise rüya Allah'tan olur ve ekseriya hiçbir yorumu yoktur. Zira yansımanın yansıması aslın suretiyle zuhur etmiştir. Peygamberlerin aleyhissalatü vesselam ekserisinin rüyası böyledir. İbrahim Halil'in aleyhisselam rüyasını yorumlamamasının ve zahirini almasının sebebi budur. Kalbi Allah'ın istiva mahalli olan kimsenin kalbinde ekseriya dışarıdan hiçbir şey tab olunmaz. Bilakis menba ve dimadaki ilk tab olma onun kalbinden olur. İbrahim Halil ilk hale alıştığı hak ise onu kalbine hakkın genişlettiği kimselerin makamına nakletmeyi istediği için ilahi kalbinden dimağına gönderilen şeylerin tab olunuşu tek bir tab olunuş şeklinde olmuş ve aslın suretinde zuhur etmemiştir. Bundan dolayı bu suret verişten kastedilen şeyi ulvi alemde, akıl sahiplerinde ve nefislerde ruhani bir taayyünle taayyüne göre veya kalpten ahadiyeti cem sıfatıyla kesreti vahdete ulaşmış olarak gönderilişine göre açıklayan yoruma ihtiyaç duymuştur. Bunu bil ve iyice düşün. Zira bu bölüm öyle gizli bilgiler içeriyor ki onlarla nefislerin mertebelerinin ve derecelerinin farklı farklı oluşu ile onların yanlış ve doğru idraklerinin sebebi bilinir. Mukayyet hayal ile mutlak misal arasındaki fark anlaşılır. Bu ikisinden her birinin diğerine ve hakka nispeti belli olur. Çünkü her mukayyet hayal mutlak misal aleminde el-batın isminin ilmin ve benzeşen kuvvetlerin sahihliğinden dolayı sahih bir şekilde cesetlenen hükümlerinden hükümdür. Bu hüküm burada her mukayyet hayal ise musavvir güce, yere, idrak edenin hallerine ve idrak zamanında kendisine hakim olan niteliklere göre cesetlenmiştir.
Bu bölümün içerdiği gizli bilgilerle ayrıca hiç tevili olmayan rüyanın bu durumunu neyin gerektirdiği, tevile muhtaç olan rüyanın ise en aşağıdaki topluluklara ait olduğu, onun tevili olmayan rüyanın aksine yaratıkların en kamiline ait de olabildiği anlaşılır. Çünkü bu tevili olmayan rüya ortada olanların halidir. Söz konusu bilgilerle bu bölümde kendilerine dikkat çektiğim ve kısaca bahsettiğim hususlardan anlatılması uzun sürecek olan başka şeyler de bilinir. Ayrıca onlar sayesinde rüya sahibinin mizacının sapmasıyla birlikte ve bilhassa buna dimağın heyetinin kötülüğü ile yaşantının kötülüğü eklendiğinde daha önce söylediğimiz şeylerden husule gelen heyetler de bilinir. Çünkü durumu böyle olanın, yani mizacı sapmış, dimağının heyeti ve yaşantısı kötü olan adamın rüyası şeytandandır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna işaret etmiştir. İyi anla. İşte bunlar rüyanın mertebelerinin, rüya görenlerin mertebelerinin esaslarının, derecelerinin farklı oluşunun sebebinin ve bütün bunlarda hallerinin değişik olmasının illetinin en kısa anlatımıdır. Bu bölümde söylediğimizi iyice düşünen kimse, anılan bu esasların neticelerini ve semerelerini anlar. Bu kimse her rüya görenin rüyası kendisine anlatılınca ne gördüğünü, rüyada görülüp de falan peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veya falan veli yahut Zeyd yahut Amr olduğu zannedilen kimsenin, görülen kimse rüyayı görenin iddiasına göre ister falan ölü ister falan diri olsun yahut görülen kimse aslında başka biri olsun fark etmez. Rüyayı görenle görülen kimse arasında daha önce geçtiği üzere hal, sıfat, fiil, mertebe veya zat bakımlarından sabit olan münasebetin makuliyetinin misali mi yoksa rüyayı görenin inandığı ve zannettiği gibi söz konusu peygamber veya veli yahut Zeyd yahut Amr mı olduğunu anlar. Zira onun rüyası anlattıklarımızı hakikati üzere anlamadığı sürece hakiki bir bilgi ifade etmez. Onun zannına, inancına ve ben falanı gördüm, bana şöyle dedi, ben de kendisine şöyle dedim şeklindeki kesin ifadesine itimat edilmez. Hatta o iddiasında rüyada bir ölüyü görebilir ve ona ahiret ahvaline dair bazı meseleler sorabilir. O da cevap vermeyip başını çevirebilir. Cevap verirse de tam olmayan yahut doğru olmayan bir cevap verebilir.
Bunun sırrı şudur. Rüyada görülen kimsenin hal, fiil veya sıfat yönünden münasebet sureti bulunduğunda bu, sorulan sorulara muttali olmayı gerektirmez. Bundan dolayı ne hakiki bir cevap ne de faydalı bir içtima hasıl olmaz. Zira bütün bunlar kalıcılığı bulunmayan, itimat da edilmeyen hallerin suretleridir. Ama rüya gören kimse o peygamberin ruhunu veya velinin ruhunu yahut berzahta veya rüyada görülen kimse ile rüya gören kimsenin ruhu arasında münasebetin ulvi alemlerin suretlerinden sabit olduğu ve yahut aralarındaki münasebetin mertebe, makam ve zapt yönünden topluca ve tek tek sabit bulunduğu yerde misali bir mazharda olan kimsenin ruhunu gördüğünde durum böyle değildir. Çünkü rüya görenle rüya görülen kimse, rüyada görülen kimse arasında gerçekleşen cevaplar ve görüşmeler, eğer rüyada görülen kimse ölmeden önce bu dünyada sorulan şeylere muttali olan kimselerden idiyse veya rüya görenin sorduğu şey hakkındaki inancı işin aslındaki durumuna uygun bir inanç idiyse sahih olur. Böyle olmadığında verilen cevap rüyada görülüp de soru sorulan kimsenin sorulan şeye dair inancının semeresi olur. Bu bazen doğru, bazen doğruya yakın olur. Bazen de doğru olmaz. Bu rüya gören kimse ile rüyada görülen kimsenin inancının iyiliğine ve bozukluğuna göre olur. Bunu iyi bil. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın Sübhane bu durumlara ve bunların hakikatlerini ve temel mertebelerini bilmeye beni hakikaten muttali kılması lütfundan önce sayamayacağım kadar çok kimsede ve kendimde defalarca tecrübe ettiğim şeylerdendir. Bunun için bizi buna ve başka şeylere kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah Subhane bizi kavuşturmasaydı biz kendiliğimizden buna yol bulamazdık. Onu tesbih ederim. Alim, Kadir, Müneyim ve Muhsin olan ondan başka hiçbir ilah yoktur. Evet muhterem kardeşlerim. Tabii konu oldukça yoğun ve ağır bir konu. Çünkü rüya meselesi gerçekten içinden çıkılması zor bir konu. Demek ki bizlerin görmüş olduğu rüyalarımız muhterem kardeşlerim başta Allah'tan olabilir, değil mi? Ondan sonra şeytandan olabilir. Bir de nefsimizin uğraştığı şeylerle ilgili olabilir. Dolayısıyla rüyayı görürken de bizim Allah'la irtibatımızın nasıl olduğuyla ilgili de, değil mi, bize bilgi veriyor. Yani bir insan eğer Allah ve Resulüne kendini yakın hissediyorsa, şeytandan ve nefsinden uzak bir hayat yaşıyorsa o insanın görmüş olduğu rüya farklıdır. Allah'tan ve Resulünden uzak, şeytana yakın olan görmüş olduğu rüya farklıdır. Nefsine aşırı ilgi duyan, nefsinin peşinde koşan insanın görmüş olduğu rüya farklıdır. Allah-u Teala cümlemizi Allah ve Resulüne sımsıkı bağlanan, onların gösterdiği sırat-ı müstakim yolunda yürüyen kullarından eylesin. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.